Geleceğim. Bakın MHP'den çok önemli ataklar gelmeye başladı. Ve bu durup dururken açıklamalarda değil. Mecliste bakanlara karşı, Hazine Bakanı'na karşı, dün işte Çalışma Bakanı'na karşı, hemen onlarla ilgili de kısa bilgileri verip yine size pası atıyorum. Yine Mustafa Kalaycı'yı konuştuk zaten ama hemen hızlıca ek yapıyorum. Mustafa Kalaycı diyor ki MHP Genel Başkan Yardımcısı, kamu çalışanlarının aylıklarına ve emeklilere Ocak ayında yapılacak artışla bütçe imkanları çerçevesinde ilave refah payı verilmesinin uygun olacağı görüşündeyiz. Emekli aylıkları arasındaki dengenin de olması gerekiyor diyor. Yani bu yüksek prim ödeyenlerle az prim ödeyenler arasındaki bu maaş sıkıntısını da çözmek gerektiğini çok vurguluyorlar. Bu arada yine MHP'li Levent Uysal aynı şekilde emeklilik sisteminin kademeli bir şekilde düzenlenerek emekli büyüklerimize ilave refah payı verilmesini talep ediyoruz diyor. Bakana diyor bunu Plan ve Bütçe Komisyonu'nda. Yani ayrıca yine Faruk Aksu, bakın üst üste bir değil, iki değil, üç milletvekili. Faruk Aksu da yine MHP'li milletvekili aynı şekilde emekli konusunda baskılar yapıyor, artış yapmalıyız diyor. Yani belli ki MHP de bir emekli üzerinden bir plan proje belirlemiş ve öyle bir yaklaşım içerisinde. Yani enteresan bir durumlar <laughs> silsilesi içindeyiz. Size bırakıyorum sözü.
Evet, sizin dedikleriniz şu anda verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Önemli bilgiler. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi çok böyle sessiz, sedasız, çok sesi çıkmaz. Ama bu konuyla ilgili bir şeyler söylemeye çalışıyorlar. Şimdi bu refah payı, refah payı ama refah payı oransal olarak verilse de bir işe yaramayacak. Ben baştan onu söyleyeyim de. Çünkü emekli aylıkları zaten değerini kaybetmiş. Bunun üzerine refah payı ayrıca 3-5 puan verirler. 2 puan, 3 puan, 5 puan refah payı veriyoruz deseler de benim nezdimde ben yani hiçbir şey verilmemiş gibi kabul ederim. Çünkü oransal olarak artışın bir faydası olmaz. Yani emekli aylığı örnek veriyorum. 19 bin lira değil de en düşük emekli aylığını örnek veriyorum 19.100 liraya çıkartıyoruz. Ya o 100 lirayı versen ne olur, vermesen ne olur?
Tabii canım.
Oranlarla artacağı ne kadar? 200 lira, 300 lira.
Yani aynen öyle. Aynen öyle.
O yüzden onların çok önemi yok.
Seyyanen zammı aslında gündeme getirmeleri gerekiyor. Refah.
Şimdi burada da bir taraftan da Çalışma Bakanı açıklamalar yapıyor. Plan bütçede görüşmeler yapılıyor. Mesela işte kademeli emeklilik, stajyerlere yasal haklar, bunlarla ilgili böyle açıklamalar yapılıyor Cumhuriyet Halk Partililerden. Mesela Cumhuriyet Halk Partili bir milletvekili, ben de merak ettim. Müzeyyen Şevkin sürekli böyle sosyal güvenlikle ilgili açıklamalar yapıyor. Ben de kimdir diye baktım. Kendisi jeoloji yüksek mühendisiymiş.
Adana milletvekili. <chuckles>
Yani şimdi bu bence böyle olmaz. Gölge Çalışma Bakanı nerede muhalefetin? Plan bütçede bir görüşme yaptı mı? Ama Veli Ağbaba çok önde değil mi?
Yok. Evet.
Öyleyse Gölge Çalışma Bakanı Veli Ağbaba olsaydı.
Yani bakın ne yaptığını, şimdi muhalefetten de 50 tane milletvekilinden ayrı ayrı bu konularla ilgili açıklama gelmesi de doğru değil.
Hımm.
İşte jeoloji mühendisi. Şimdi sosyal güvenliğin dengesini, emeklilik sistemini, emeklileri, yani durumun ne olduğunu bilmeden sırf işte bir şeyler söylemek için mi bu söyleniyor? Parti görüşü mü? Partinin yetkilisi mi? Parti mi böyle düşünüyor? Parti olarak mı aynı düşüncedesiniz? Bunlar bence çok önemli. Bu konuları Cumhuriyet Halk Partisi fırsata çevirmek istiyorsa daha profesyonelce bence bu olaya yaklaşık, hep onu söylüyorum. Şimdi Gölge Çalışma Bakanınız var. Bu konularda Gölge Çalışma Bakanınız ortada yok. Başka başka kişiler sürekli açıklama.
Evet.
Ve Cumhuriyet Halk Partisi de bence yani kim açıklama yapacaksa yetkili bir kişi, iki kişi, üç kişi olur. O kişiler bu konularla ilgili açıklama yapar. Her önüne gelen milletvekili işte şu şöyle olmalı, bu böyle olmalı. Bunlar sadece mavi boncuk dağıtmak, bilmediği konuyla ilgili kişilere umut vermek olarak ben değerlendiriyorum. Bu nedenle bu plan bütçede Cumhuriyet Halk Partisi'nin tam anlamıyla ne yapacağını bence belirlediği Gölge Çalışma Bakanı mı olur, Gölge Çalışma Bakanı mı değiştirip Veli Ağababa'yı mı yaparlar? Çünkü o konuyla ilgili sürekli açıklama yapıyor. Bence biraz daha böyle bir karmaşık bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu karmaşık kimin ne dediği belli olmayan durumdan da ben Özgür Özel'in yerinde olsam yani derim yani herkes çıkıp da bu konularla ilgili açıklama yapmayacak.
Evet.
Partinin görüşü budur. Bu partinin bu görüşü doğrultusunda açıklama yapılacaktır gibi olsa daha iyi olur gibi görüyorum.
Daha ciddi ol.
Özgür Bey, burada şöyle bir detay var. Onu belirteyim. Belki siz de katılırsınız. Şimdi bu ay sonunda biliyorsunuz CHP'nin kurultayı var. Dolayısıyla işte bu yetkiler yeniden belirlenecek.
Evet.
Her kurultayda yeni yapılanmalar oluşuyor. Dolayısıyla bu yapılanmalarda yer bulmak isteyen, yani delegeye karşı popüler konularla öne çıkıp işte açıklamalar yapan milletvekillerinin veya işte partililerin delegeye karşı sevimli görünme çabaları olarak değerlendiriyorum kurultaydan dolayı ben.
Yani.
Çünkü plan bütçede bu konular Çalışma Bakanı'nın karşısında işi bilen bir kişinin net durumu ortaya koyması Cumhuriyet Halk Partisi'nin yararına olur diye söylüyorum. Bu bir eleştiri değil, bu bir öneri.
Evet.
Şimdi prim gün eksiği olan kişiler var. Ben onunla ilgili yarın yine Dünya Gazetesi'nde bir yazı kaleme aldım. Dün de işte bu söylediğim oranlarda bakın bir yazı kaleme aldım. Şimdi hükümet yetkilileri açıklamalar yaptığında hükümet yetkililerinin açıklamaları dengeli gibi gözüküyor bakın. Dengeli yani ben diyor ki biz zaten bu kadar artış yaptık, emekli aylığını arttırdık, memur aylığını arttırdık. Yani elimizden geleni zaten yaptık gibi açıklamalar var. Ama bu açıklamaların sonrasında işte sofradaki ekmeğin neden küçüldüğüyle ilgili sonuç olarak bunu açıklayabilmeleri gerekiyor. Şu anda hükümet yetkilileri bunu açıklayamıyor ve bu sofradaki ekmek de küçülmeye devam ediyor. Madem işte %600 artış yapıyorsunuz, bayram ikramiyesini arttırdık diyorsunuz şunu. Peki neden hiçbir şey Türkiye'de değerini koruyamadı? Değerini koruyabilmesi için alacağınız önlemler nelerdir? Ne gibi planlarınız var? Yani şimdi 2026 yılına gireceğiz. İşte bizim bu söylediğimiz oranlar dediğim gibi değişmiyor. Yarın gazetede de değindiğim konu bu. Biz %32, %33 enflasyon olur diye 2 aydır diyoruz ki en düşük emekli aylığı işte SSK Bağkur'da %32 enflasyon çıkarsa %13.10 SSK'lara, memurlara 19.57, %33 enflasyon çıkarsa %13.98 SSK'lara, %20.49'da memurlara bir artış olacak. Memurlara ilave 1000 liralık da kök aylıklarına bir aylık olacak, taban aylıklarına. Şimdi biz bunu 2 ay önce de söylüyorduk ama 2 ay önce hükümet yetkilileri Hazine ve Maliye Bakanlığı ya da Merkez Bankası işte hedefimiz zaten %27, %28, %24'lerdi ilk başta.
Evet.
%24 yıl sonu enflasyon çıkacak, %29 enflasyon çıkacak. Şimdi %29 enflasyon çıkacak dediğinde biz diyoruz ki mümkün değil. Yani minimum açıklayabileceğiniz enflasyon zaten %32, %33 bandında bir enflasyon açıklayabilirsiniz.
Evet.
Bunun altında artık açıklanabilir bir enflasyon kalmadı. Siz bunları açıklayamazsınız ama inatla bunları söylüyorlar. Sonrasında %32, %33 gibi enflasyonu açıklayacaklar artık ortaya çıktı.
Evet.
Şimdi bu, ben şunu söylemeye çalışıyorum. Bu açıkladıkları enflasyonla aslında memura, emekliye, asgari ücretli dengeli bir artış yapmışlar. Bakın çok büyük böyle bir ortada bir dengesizlik yok. Ama bu dengesizlik yok gözüken bir durumda alım gücünde çok büyük bir dengesizlik ortaya çıktı. Ya buradan da öyleyse açıklanacak, TÜİK tarafından açıklanacak Merkez Bankası'nın hedefi, o hedefe tutacak bir enflasyonun bir anlamı yok.
Evet. Tabii canım, yok yani. Ve zaten hani enflasyon diyoruz ya, TÜİK'in açıkladığı enflasyon, bir de hükümet diyorsunuz ya açıklama yapamıyor, niye o zaman ekmek küçülüyor? Zaten onun cevabı da